Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Efe ile parka geldik ama burada çok yağmur yağmış. Efe şimdi ne yapacaksın? He? Demirden tutunup buradan tırmanmayı düşünüyor. Yapabilir misin Efe'cim?
Yapamam ama bir denerim.
Hadi bir dene bakalım. Bence yaparsın.
Dur bakayım.
Ben sana güveniyorum.
Başlayalım.
Hadi başla bakalım.
3.
1, 2, 3. Evet, Efe tırmanmaya başladı. Bence yaparsın. Kesinlikle. Sana güveniyorum. Hop, hadi bakalım Efe. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Efe tırmandı. Süpersin. Süpersin.
Dur bekleyin biraz.
Heh, burası tahta bir park arkadaşlar. Çok büyük burası ve çok güzel. Efe şimdi köprüden geçti. Şimdi tekrar tırmandı. Efe'cim, tünelden mi geçeceksin? Tamam, ben tünelin diğer ucunda bekliyorum seni öyleyse. Tamam mı? Efe şu an tünelden geçiyor arkadaşlar. Hadi Efe'cim. Evet, yolu yarıladı. Evet, evet, tünel bitiyor. Tünel bitti. Efe tünelden geçti. Şimdi diğer tarafa tekrar dönüyor. Efe'cim, burada bir tane köprü varmış bir tane. Gördün mü köprüyü?
Kırdım.
Buradan mı geçeceksin şimdi? Buradan. Sallanıyor sanırım burası.
Evet.
Yo, sallanmıyormuş. Aa, Efe çok hızlı bir şekilde geçti. Ne kadar büyük.
Burası sallanıyor.
He? Burası mı sallanıyor?
Evet.
Geçebilir misin? Yardımcı olmamı ister misin? Sıkı tutun. Ah, Efe çok hızlı bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Çok hızlı. Efe, daha sakin. Efe geçti. Parkurları tamamladı. Ne kadar büyük bir parkmış Efe, değil mi? Tahta park çok büyük.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın? Hadi geliyoruz. Efe koşturuyor arkadaşlar. Hemen Efe'yi takip edelim. Nereye gidiyor acaba? Efe nereye gitti? Efe. Aa, Efe'ye yetişmek imkansız. Nereye gittin? Efe bekle. <laughs> Efe, yetişemiyorum senin hızına. Şimdi tekrar Tahta Park'a geri döndü. Efe neredesin? Tahta Park'ta kaybettim ben seni. Efe, orası ıslak olabilir. Geliyorum, bekle, bekle, kayma. Efe şimdi kaymaya karar verdi arkadaşlar ama yağmur yağdığı için kaydırak ıslak olabilir. Kaydırak ıslak olduğu için Efe kaymaktan vazgeçti arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar, Efe az önce buradaydı. Nereye gitti acaba? Aa, tünelden çıktı. Tünele mi saklandın sen? Ben hiç görmedim Efe. Efe'yi tutamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Efe'yle oyunumuza devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça